E-ticarette kadının varlığı, ekonomimize katkı sağlaması artık bir kozmetik değil, lüks değil, bir gereklilik. Bunun çok bilincinde olan şirketimiz yıllardır bu konuda uzun zamandır emek veriyor. Kuruluş DNA'sından beri pek çok proje yapıyor. Bunun en önemli meyvelerinden bir tanesini de son yıllarda verdiğimiz emeklerle almaya başladık. 2017 yılında başladığımız Girişimci Kadına Teknoloji Gücü ismindeki program sayesinde girişimci kadınlara önemli ayrıcalıklar sunarak, eğitimler vererek, mentorluk yaparak, e-ticarette işlerini nasıl kuracaklarını, kurgulayacaklarını, geliştireceklerini anlatarak onları platformumuzda girişimci kadın olarak yer aldırmaya başladık. Bu doğrultuda projemiz ilk başladığında platformumuzda yer alan satıcıların %6'sı o dönemde girişimci kadınlardan oluşuyordu. 4 yıllık bir süre zarfında bizim platformumuzdaki toplam satıcı sayımız 7-8 kat artarken kadın girişimcilerimizin oranı bugün %24'lere geldi. Bu 32 bin kadına dokunuldu demek. Eğitim verildi, kargo bedavalar, daha düşük komisyon oranları, sosyal medyada var olma, dijital pazarlama, işlerini geliştirmeyle ilgili imkanları nasıl yapacaklarını anlatma gibi pek çok konuda aslında dokunulmuş oldu. Bunun sonucunda da 32 bin kadın çok başarılı sonuçlar aldılar ve bu büyüyerek devam ediyor. Herhangi bir şekilde üretim yapan, emeğini aslında satabilecek halde olan kadının platformumuz aracılığıyla bunu tüketiciyle buluşturması bizim için çok çok önemli. Normalde bunu tek başına şirketini kurarak yapma imkanı olmayan kadınlar ve sizin söylediğiniz gibi Anadolu'da bu anlamda var olan kadınlarımız kadın kooperatifleri aracılığıyla bizlerle buluşabiliyorlar ve bunun karşılığında da 12 milyon aktif müşteri, ayda 250 milyondan fazla trafiğin olduğu bir platformda ürünlerini sergileme, satma, lojistik imkanlarından faydalanma, reklam imkanlarından faydalanma gibi genel standart süreçlerimize direkt otomatik olarak katılma imkanı sağlıyorlar. Bu da normalde tek başlarına yapamayacakları bir şeyi kadın kooperatifleri, sivil toplum kuruluşları ve kadın kooperatifleri aracılığıyla yapabilmek demek. Bugün burada çok önemli, değerli, birbirinden kıymetli isimler, birbirinden kıymetli şirketler var. E-ticaret ülkemiz için sadece e-ticaret şirketleri olarak değil, tüm perakende ve bilumum şirketin aslında çok önemli bir kanalı. Doyuma ulaşmamış, daha alınması gereken yolun olduğu bir kanal. Ülkemiz çok genç nüfusa sahip. Bu anlamda da tüketici ve müşteri kitlesi olarak baktığınız zaman çok önemli potansiyele sahip bir ülke.
Bu yüzden bugün burada yapılan paylaşımlar gerek ülke içinde gerek ülke dışında ihracatı destekleyecek şekilde yapılan tüm paylaşımlar sürdürülebilirlik açısından, ekonomimizin iyileşmesi açısından çok çok önemli bir katkı sağlayacak görüşündeyim. Onun için zirveyi düzenleyenlere ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.